Selamlar Koç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız. Tarot açılımımızda bu videoyu Güneş Koçlar, yani bildiğimiz normal burcumuz Ay Koçlar, Venüs Koçlar ve Yükselen Koçlar izleyebilirler. Veya aklınızdaki kişi mi acaba Koç enerjisi içerisinde, yorumlara yazın lütfen. Hayatımızın farklı evrelerinde farklı konumlarımıza uyumlanabiliyoruz. Hangi konumuza uyumlanırsanız girişteki enerji okumasından bunu tespit edip ona göre ilerleyebilirsiniz. Bakalım ne var ne yok. Sesinizi duyurun kartı geldi. Mağaradan çıkın, ifade etme, eziyet kartları. Bakın şimdi. Sanki iletişim noktasında aklınızdaki kişiyle alakalı bir yani o kişiye geçemiyorsunuz. Kendinizi anlatamıyorsunuz. Sanki böyle sizi bir türlü anlamıyor gibi. Yani anlatmak istediğiniz şeyler çok yanlış yerlere varıyor olabilir. Siz geçmişte de bu hikayeleri sürekli yaşıyor olabilirsiniz. Yaşamış olabilirsiniz. Ya bu kişi sizinle, ya siz mesela beyaz diyorsunuz. Sanki karşı tarafa işte kahverengi demişsiniz gibi bir renk duyurusu gidiyor. Yani hani diyorsunuz ki bu olay buraya nasıl vardı? Ve hep yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz ilişkilerde. Bunu sürekli yaşamaktan artık bıkmış olabilirsiniz. Bu da hani kendiniz içinizde sesinizi duyurmanız için sizi baskılıyor. Artık siz şey diyorsunuz, yani acaba hiçbir şey söylemesem daha mı iyi? Yani <laughs> sanki bu daha karlı gibi, konuşmasam en azından kimse üzülmeyecek. Yani çünkü üzülünce bu size ağır geliyor. Hassas da bir karakteriniz var. Belki bir kısmınızda balık etkisi olabilir. O yüzden böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Uyumlandıysanız devam edelim. Aklınızda kişinin hisleri, duyguları. Şimdi sevgili Koç burçları. Aklınızdaki kişi bakın tılsım dokuzusu modunda. Yani o kariyerim, işim, gücüm, ben seviliyorum falan modunda. Yani hani evet bakın çok Venüs enerjisi vardır bu kartta ama bu karttaki kadın ya da kişi, kimse yani hani cinsiyet farkında, bu kişi yalnız takılıyor. Yani hani hayatında bir kişi olmayabilir ve kariyer odaklı, maddi olarak kendini geliştirmeye odaklı, belki hobilerine, kişisel gelişimine odaklı bir karakter olabilir mevcut durumda. Siz ise böyle hani geçmişte yaşadıklarımdan dolayı bir ders çıkardım, birazcık çekilip gözlemliyorum. Bir adım atacaksam da o net bir şey olacak. Hani artık ders çıkarmış bir şekilde atacağım. Ayağımı yaş tahtaya basmak istemiyorum dediğiniz durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Bakın kendi içinizde çatışıyorsunuz. Yani İşte hani diyorsunuz ki işte belki bu kişi geçmişten bir karakter olabilir. Yani geçmişte bunları yaşadık. Tekrar aynı şeyleri, hikayeleri yaşamaya gerek var mı? Ondan sonra ama bir yandan da bir şeyler hissediyorum. Belki aynı şeyler olmayacak. Ama hep yanlış anlaşılıyorum. Kendimi doğru ifade edebiliyor muyum? Yoksa bu benim karakterim mi? Dediğiniz durumlar yaşanıyor olabilir. Bu kişi de bir bakın büyücü kartıyla şimdi burayı bir genişletelim. Kendi hayatında böyle şey gibi bütün elementler vardır büyücüde, büyücünün şeyinde, simyacı derler aynı zamanda. O altınları, demiri altına çeviren dönemlerde mesela. Hani bu simyacılar bunları yaparmış. İşte 4 element vardır. Hava, su, toprak, ateş ve ruh. Yani hepsi ruh için bütünleşir. 5. element ruhtur. Bu kişi aslında hayatında böyle elde ettiği, belki deneyimleri değerlendirdiği bir süreç içerisinde olabilir. Yani hani bunları artık kullanıyor. Şimdi şuraya bir kart daha seçecektim. İki kart geldi. Belki size karşı çok güvenmiyor olabilir. Yani geçmişte bir bitiş yaşadıysanız bu kişi size karşı bir güvensizlik hissiyle dolu olabilir. Ve sizin hani eğer bir adım atacaksanız ikna etmeniz gerekebilir bu kişiyi. Yani size tavsiye kartı olarak yani niye adım atacaksınız dedim. Çünkü gelecek hanesinde sanki sizden bu kişiye bir adım gidiyor gibi daha çok baskın geldi. Bir kupa uzatıyorsunuz. Yani tatlı bir şey. Kendi tarzınızda bir adım olabilir. Yani illa hadi işte aşkımdan ölüp bitiyorum, sana yazdığım şiirler bunlar falan gibi değil de hani kendi tarzınızda kendiniz nasıl ifade ediyorsanız bu kişiye karşı bir gönderme olur, bir şey olur. Bu konuda bir adım atacağınızı düşünüyorum. Peki bu kişi size nasıl bir cevap verecek? Ya bu kişi ya sizinle iletişim kurar mı? Evet, Kılıç Prensi bir iletişim kurar. Yani bir cevap, bir mesaj yazdınız, örnek veriyorum. Bir cevap yazabilir size. Ama yani belki üçüncü kişiler olabilir. Yani bu kişinin hayatında yani yazdığınız süreçte belki başka biri olabilir veya aklında başka biri olabilir. Hayatında biri olmasa bile. Çünkü biraz yalnız takılan şu sıra bir karakter. Yani kariyerine odaklı ama belki aklında uzun zaman geçtiyse aranızda başka biri olabilir. Veya hani yaralandığı bir süreçten dolayı, yani sizin onu kırmanızdan dolayı tekrar yaralanmak istemediği için birazcık uzaklaşabilir. Bakın Kupa Kraliçesi geldi bir de. Hani birazcık uzaklaşabilir. Hani size karşı biraz daha motivasyonu düşük olabilir. Yani hani size çok inanmıyor olabilir. O kişiyi ikna etmeniz gerekebilir. Peki ne yapmalısınız? Yani şimdi öncelikle şunu farkına varmalısınız. Değnek onlusu. Bu kişi sanki sizden ya size fazla geliyor gibi. Yani şey düşünüyor olabilirsiniz. Ya kendinizi bir tık değersizleştiriyorsunuz sanki. Yani kendi yaptığınız potansiyelinizin olan şeyleri hiç farkına varmıyorsunuz ve hani sanki bu kişi çok böyle nirvanaymış da siz şuralardaymışsınız gibi davranıyorsunuz. Bu kişi buradaymış, siz buradasınız. Yani kendi potansiyelinizi görmezden geliyorsunuz. Dolayısıyla da sanki bu kişiye layık değilmişsiniz gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Yani bir özgüvensizlik sanki. O yüzden de böyle ellerinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz veya hani inandığınız şeyler neyse enerji çalışmaları yapıyor olabilirsiniz. Bu moddasınız. Aşıklar kartı da bir seçim yapmanız gerektiğini gösteriyor. Yani hani bir yol ayrımına gelebilirsiniz. Gerçekten bu kişiye bir adım atmalı mıyım, yapmalı mıyım? Ama muhtemelen adım atıyorsunuz. Çünkü gelecek hanesinde öyle bir kart geldi. Peki bu kişiden size bir adım gelir mi? Yani onu da bir sorayım. Yani sanmıyorum bir adım geleceğini. Bir adım atacaksanız siz atabilirsiniz. Ama hayal kırıklığına uğramamaya dikkat edin. Çünkü o kişi de yaralanmaktan korkuyor. Geçmişte yaşadığınız şeylerden dolayı size çok güvenmiyor olabilir. Bunu bilerek hareket etmekte fayda var. Bakın Kupa Kralı biraz daha içe dönük bir kraldır. O yüzden hani size karşı çok olumlu düşünmüyor olabilir. Ben yine bir kart daha seçtim ama orada da Kupa sekizlisi geldi. Son anda bırakıp gitme enerjisi. Yani sanki bir şey inşa etmişsiniz bu kişiyle. Aslında güzel de gidiyordu belki. Ama bir noktada siz böyle biraz zirvede bıraktınız gibi olmuyor. Ya sebepsiz ayrılık gibi geliyor o kişiye. O yüzden de veya hani sebepsiz soğuma, uzaklaşma. O yüzden de bu kişi sizi tekrar hayatına almak istemiyor olabilir. Yani bu noktada peki nasıl bir tavsiye verir size? Yani onu da seçeyim. Bu kadar olumsuz bırakmayalım. Kabuğunu kır diyor. Bakın. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Yani sizi Mars yönetiyor. Siz harekete geçmekten korkmamalısınız. Tamam, bir su enerjisi var. Özellikle bazılarınıza balık enerjisi olabilir. Ancak bu sizin aslında çok da yetenekli olduğunuzu gösteren bir durum. Yani aslında her şeyi manifestlediğiniz o evrenden istediğiniz veya dua ettiğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Yani hani sadece o coşkuyla atlama durum. Yani kendinize güvenmeniz ve o enerjiyi etrafa yaymanız lazım. Siz kendinize inanmıyorsunuz ki karşıdaki kişi size inansın yani. Yani kendinizden emin olun. Bu kişiyi seviyorum veya bu kişiyle konuşmak istiyorum, iletişim kurmak istiyorum. İlla bir şey olmasına gerek yok. Eğer buna inanırsanız, gerçekten kendinizden emin bir şekilde bu kişiye giderseniz halloldu diyor durumlar o zaman. Yani ne diyor? Bu olayı düzeldi bil, ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor. Dilerim durumlar en yüksek hayrınıza sonuçlansın. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.